Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hayatımıza şiar olacak, önümüze rehber olacak, her daim unutmamamız gereken bir hadis-i şerifi bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu rivayeti bizlere Süheyb İbni Sinan radıyallahu anh, Ebû Yahyâ mahlasıyla anılan Süheyb İbni Sinan yani Süheyb-i Rumi Hazretleri bizlere aktarmıştır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki: Aceben li emril mü'min. İnne emrahu kullehu lehu hayr. Ve leyse zâlike li ahadin illa lil mü'min. İn esabethu serrâ'u şekera fekâne hayran leh ve in esabethu zarrâ'u sabara fekâne hayran leh. Bu rivayeti de Sahih-i Müslim'de bulabiliriz. Sevgili Peygamberimiz buyurmuşlar ki: Aceben li emril mü'min. Müminin işine hayret edilir, şaşılır. Niye şaşılır? İnne emrahu kullehu lehu hayr. Çünkü müminin her işi hayırdır. Başına ne gelirse gelsin bunu hayra tebdil eylemesini bilir. Ve leyse zâlike li ahadin illa lil mü'min. Bu işte, bu halde müminden başkasında bulunmaz. Yani bu mümine özel, mümine has bir durumdur. Yani bize özel, bize has bir durum olması gerekir. Neymiş bu? İn esabethu serrâ'u şekera fekâne hayran leh. Şayet o mümine bir bolluk, bir refah, bir huzur, bir zenginlik gelirse o şükreder, bunun için hayır olur. Ve in esabethu zarrâ'u sabara fekâne hayran leh. Şayet o mümine bir sıkıntı dokunur, bir musibet gelir, başına bir bela, bir kaza gelir, yakınlarından, etrafından bir ölüm olur, malına, canına, yakınlarına, evladına bir sıkıntı gelir. Herhangi bir sıkıntıda o mümin sabreder, bu da onun için hayra tebdil olmuş olur. Değerli kardeşlerim, işte bizim hayat felsefemiz aslında bunun üzerine oturması gerekir. Zaten bizim başımıza gelen her şey, değil mi? Ya bizim aleyhimize olan bir şeydir. Yani bize bir imtihandır, bir felakettir, bir kötülük olabilir başımıza gelen ya da bizim için iyiliktir. İkisinden birisidir yani bizim başımıza gelen her şey. Ama ne olursa olsun biz başımıza gelenleri hayra tebdil etmekle mükellefiz ve elimizde böyle bir iksir var. İşte bu iksir, bu silah şükür ve sabır silahı, şükür ve sabır iksiridir.
Zaten biz her halimizde imtihandayız. Başımıza bolluk geldiğinde de imtihandayız. Başımıza bir darlık geldiğinde de imtihandayız. Biz bollukta da darlıkta da hepsinin Allah'tan geldiğine inanan insanlarız. Hani şöyle deriz biz, hoştur bana senden gelen, ya gonca gül yahut diken, ya hil'atü yahut kefen, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Rabbimizden bizlere gelen her şey bizim için hoştur ve hayra tebdil etmesini de sabırla, şükürle biliriz. Mesela bu hadisi rivayet eden Süheyb-i Rumi radıyallahu anh Mekke'ye gelmiş. Mekke'ye geldiğinde hiçbir şeyi yokmuş. Zaten Rumi dediğine göre Anadolu taraflarından Arap Yarımadası'na gelmiş. Oraya geldiğinde kimsesi ve hiçbir şeyi yokmuş. Çalışıp çabalamış, biraz mal mülk elde etmiş. Fakat Müslüman olmuş. Hicret zamanı gelmiş. Tam hicret edecekken Mekke müşrikleri önüne çıkmışlar. Demişler ki sen buraya geldiğinde hiçbir şeyin yoktu. Sen bütün malın mülkünü burada kazandın. Sen hiçbir şey buradan götüremezsin. Her şeyini burada bırakırsan ancak senin hicret etmene izin veririz demişler. O da demiş ki tamam, benim için önemli değil. Hep her şeyimi alın. Yeter ki beni bırakın ve hicrete gitmiş, muhacirlerden olmuş. Medine'ye gitmiş. Daha yola çıkarken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve minen nasi men yeşri nefsehu ibtigâe merdâtillah ayet-i kerimesini okumuş. Yani insanlardan öyleleri vardır ki Allah'ın rızasını kazanmak için nefislerini satarlar, verirler. Mallarını, mülklerini, her şeylerini verirler. Ve Süheyb kazandı demiş. Nasıl kazandı? Bütün her şeyini verdi, hicret yoluna düştü. İşte ticaret budur, kazanç budur. Başına bir musibet geldiyse bile sabretti, o kazananlardan oldu. Sahabe-i kiramın her birisi başına herhangi bir nimet geldiklerinde şükrettiler, kazananlar oldular. İşte bizler de kıymetli kardeşlerim, her halimizi hayra tebdil etmesini bilmemiz gerekmektedir. Rabbim bizleri her halimizi hayra tebdil edenlerden, başımıza bir nimet geldiğinde şükreden, başımıza bir musibet geldiğinde sabır silahını takınabilenlerden eylesin.